Biliyorsun diye yakışıklıyız değil mi? Abi biliyorsun olduğun için gülüyoruz yakışıklı. Abi komik olduğu için güldüm bu sefer. Biliyorsun güldüğünüz yakışıklı için olduğunu abi. Değil mi diye biliyorsun yakışıklısın abi gülüyoruz. Abi gülüyoruz diye biliyorsun. Herkes hoş geldi. Abi yakışıklısın diye beğeniyoruz. Biliyorsun değil mi? Abisin değil mi beğeniyoruz yakışıklı. Gibi yorumları içeren Yunus Can Polat'ın Instagram hesabını hep beraber sizinle inceleyeceğiz. Hem yakışıklı hem kaslı hem komik hem de birazcık kıllı olan bu abimizin e, gerçekten de çocuk bütün skill'lere sahip abi. Genç kızların aşkısı diyelim artık. Neyse Reels, Reels videolarına bir göz atalım hep beraber.
Oldu. Niye geldiniz? Kapandı değil mi? Aynen kapandı. Zaten X harici bir uygulamaya bu denli bağlanmak saçmalık. Değil mi? Nerede lan bu? Abi açılmış. Aaaa, Swedish komentatör storyleri.
<laughs> Ben çirkinim, bu çocuk çok yakışıklı. O yüzden bu çocukla aynı kadrajda bulunamam. Her zaman kendinizden yakışıklı insanlarla aynı kadrajda bulunmaktan kaçının. O yüzden korona maskesiyle izleyeceğim.
Oğlum bu V P N ile falan Instagram'a giriliyormuş. Bu yasaklı sitelere de oradan giriliyormuş senin haber. Ne oluyor lan?
Nasıl ya?
<laughs>
Oğlum bu V P N ile falan Instagram'a giriliyormuş. Bu yasaklı sitelere de oradan giriliyormuş senin haber. Ne oluyor lan?
Nasıl ya?
Oğlum
Çocuğun mimikleri çok komik ya. Abi yorumlara baksana. Abi gülüyorsun da sırayız diye yakışıklıyız biliyorsun değil mi? Anla Suke.
Doktorumuzun da bendiği o gargara. Bakalım onuncu doktorumuz beğenecek mi? Aha, zehri aldı. Bakıyor. Anam Allah'ım, ağzında çalkaladı. Ne oldu? Ne oluyor?
<laughs> Dişçi yakışıklı diye beğeniyoruz biliyorsun değil mi abi?
Doktorumuzun da ben...
Dişçi diye yakışıklısın biliyorsun gülüyoruz değil mi? Abi biliyorsun.
Peki Ankara'da neden Yunus heykeli?
Aslında ilk proje dinozordu. Yine ben ikna ettim Yunus yapmaya.
<laughs>
Başından...
Burada ufak bir siyasi gönderme var. Abiyiz diye gülüyorsun yakışıklısın değil mi? Abi gülüyoruz ama yakışıklısın. Abi heykelsin diye <laughs> gülüyoruz biliyorsun değil mi?
Efendim hoş geldiniz. Ne arzu ederdiniz? Ben bir hindi sandviç alabilir miyim? O zaman sandviç gelsin. Sandviç, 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 sandviç.
<laughs>
Ya kaşar da alabilir miyim üstüne ya? O zaman seksi kaşar gelsin mi? Aynen aynen kaşar da... Seksi kaşar derken?
Allah bu ne?
Till I can get my satisfaction.
<laughs> Oğlum bu kadar güleceğimi tahmin etmiyordum ya. Harbiden komik yapmış. Birazcık maskesiz devam edeyim ya. Birazcık sanırım özgüven problemini yendim.
Kanka şakayı kes.
Hadi yap.
<laughs> Üç örgüşü deveye ne denir?
Ne denir?
Hamile. <laughs> Ne oldu? Ne oluyor?
Aaaa! Abi gülüyorsun diye yakışıklıyız biliyorsun değil mi?
Ya!
<laughs>
Benim o. Benim leblebimiz.
Evet evet bir kere evet.
Abi çocuk videolardaki o duyguyu gerçekten çok iyi yansıtıyor ve tespitleri güzel ya.
Cildim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Знову наступати на ті граблі було важко.
Globalde sevilse şaşırmam. Nene Bey abi game ne?
Yunus, Yunus. Buradayım.
<laughs> Deccal. Boy kaç? Kebapçıydı Osman, bildiğim güzel bir kafe versen oraya götüreyim.
<laughs>
Ne Osman'ı ya? Tuğba ben.
Tamam hadi uzun hadi gel. Lan nereye gitti lan bu? Anne tarafı ne?
Ney derken?
At mı tay mı? Hangisi?
Ben bugün çok eğlendim. Çok teşekkür ederim her şey için.
Ya ben teş...
Şu anda madalyonun iki yüzü. Bu çocuk yakışıklı ve güzel gülüyor. Ben çirkin ve çirkin gülüyorum. <laughs> Bak ha benim yorumum. Benim yorumum. Abi bildiğin için yakışıklısın diyoruz. Ve yetmiş sekiz yetmiş dokuz beğeni. Telif is coming.
Gençler tek troll.
Telifli olduğu için geçiyor. Sağ kanatta Barış Alper'le <laughs> rakiple güreş tutarken solda Kenan.
Oğlum niye vurmadın topa?
Hiçbir Kenan dostum saçın bozulacak. Ne kadar anlayışlısın lan sen. Gel. Gelmiyor. Bak farklı bir şey istiyor. Mal.
Bu arada çok doğru tespit ya. Bu, bu tespite ben çok bayıldım. Bu tespit on numara beş yıldız bu tespit.
Arda Güler! Arda Güler! Gol! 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 Bütün dünyanın gözü bu çocuğun üzerinde. Daha on sekiz yaşında saf yetenek, milyoner. Evde senin gibi oturmuyor. Mal! Mal! Arda Güler!
Biliyorsun diye yakışıklıyız değil mi? Abi biliyorsun olduğun için gülüyoruz yakışıklı. Abi komik olduğu için güldüm bu sefer. Biliyorsun güldüğünüz yakışıklı için olduğunu abi. Değil mi ya diye biliyorsun yakışıklısın abi gülüyoruz. Abi gülüyoruz diye biliyorsun. <gasps> Yakışıklısın diye gülüyoruz yorumun son zamanlarda beni darlama seviyesi. O da farkında. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar yeter. Gerçekten de çok kaliteli içerikleri var. Takip etmiyorsanız, bilmiyorsanız, ilk defa burada görmüşseniz eğer ki böyle bir şeyin ihtimali yok ama gidin bu adamı takip edin arkadaşlar. Gerçekten de komik güzel tespitleri var. Hem yakışıklı, hem zeki, hem kaslı, hem kıllı. Hepsi bir arada. Bütün aradığınız tüm erkek skill'lerin hepsi bu çocukta mevcut. Umarım daha da iyi yerlere gelir. Bu arada bu saatten sonra en büyük Yunus Can Polat fanı benim arkadaşlar. Bunun aksini iddia eden Hey sen izleyici, videoyu beğeniyorsun diye çekiyoruz biliyorsun değil mi? Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir video oldu. Ellerine emeğine sağlık. Yakışıklısın diye biliyorsun. Abi. Bu arada Roblox açılsın.